Günaydın Arımaya. Günaydın Maşa. Ay ne kadar güzel bir sabah bugün değil mi? Evet Maşa, çok güzel. Ay saçlarım çok kötü. Aa, ay, <laughs> ay utandım birazcık. Geceliğimle uyumuşum da. Sen beni böyle görme, tamam mı Maşa? Ben tamam mı Arımaya? Tamam tamam. Sen şimdi giyin, ben sana bakmayacağım, tamam mı? Hatta şöyle arkamı döneyim de seni görmeyeyim ben. Ha ha, iyi oldu öyle. Arkanı dön, sakın bana bakma, tamam mı? Çocuklar, siz de bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı da. Sizi seviyorum. Ben şimdi üstümü giyineyim ve kuaföre gideyim hemen. Çok kötü gözüküyorum. Bu ne ya? Saçlarım falan çok darmadağın. Kıyafetlerim burada. Şimdi onları giyeceğim. Ondan sonra kuaföre gideceğim. Ay siz de benimle geliyorsunuz. Tabii ki de arkadaşlar. Evet, kıyafetimi giydim. İyi gözüküyorum değil mi? Şimdi başlığımı takmama gerek yok. Zaten kuaföre gideceğim. Saçlarımı güzelce tarasınlar. Güzel bir de makyaj yapsınlar bana. Güzel olmam gerekiyor. <laughs> Yaşasın. Çok güzelim ben, çok güzelim ben.
Birazdan müşteriler gelir. Bunları hemen hazırlayayım. Tamam, taramı da alayım. Ay, şimdi. Her şey hazır. Bunun mu? Bu çantayı da getireyim. İlk günüm ya, çok mutluyum. İlk günüm. Ya. Ya ördeğimi bırak.
Evet, kuaföre geldim. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Siz neden bu kadar durgunsunuz ya? Yoksa ben buradan gidiyorum.
Gel gel gel.
Hiç beni mutlu edemediniz. Ben gideceğim işte.
Hayır hayır hayır. Otur buraya. Maşa, senin boyun kısa geldiği için üst üste sandalye koydum. Merak etme, düşmez. Evet, başlıyorum.
Hadi başlayalım. Şurada aynadan ben kendime bir bakmak istiyorum. Evet ama gözükemiyorum. Evet. Gayet de güzel. Ay aynan da çok güzelmiş. Şimdi benim saçlarımı güzel bir taramanı istiyorum. Evet, saçlarımı tara. Fıs fıs sıksana ya, sen nasıl kuaförsün öyle ya.
Şapkası düşmüş.
Şapkasını en son örteceğiz onun. Evet, fıs fıs sık saçlarıma. Benim saçlarım biraz dolaşıktır.
Ne yaptın saçlarına Maşa?
Böyle saçlarım, ne yapayım işte. Güzelce fıs fıs sık, evet.
Tarama işi bende.
Şimdi.
Basıyorsun sen taramazsın.
Ay, ay saçımı yoldun, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun yardımcım? Böyle özenlice tarayacağım.
Ah, ah birazcık daha iyi oldu.
Ne var? Ver şuna. Aa, yardımcım ama canım Maşa siminden de süreceğiz.
Ay sim mi süreceğim bana? Ay ne kadar güzel o öyle. Ay parıl parıl parlayacağım mı ben? Ay çok güzel. Hii, simlerimi sürecek. Güzel yap ama tamam. Ya gözün üstüne sürünmüyor mu? Ay nereme sürdün ya? Nasıl bir makyaj yaptın bana? Evet evet güzel oluyorum. Ay ışıl ışıl oldum.
Şimdi far süreceğiz Maşa. Hangi renk istersin?
Ay far mı? Hangi renk istiyorum? Turuncu. Ben turuncu rengini çok seviyorum.
Bu mu Maşa?
Evet, turuncu rengini çok seviyorum. Turuncu sür bana. Evet, çok güzel oldum. Evet. Güzel oldum kız. Ay gözüme kaçırdın. Ay gözüm yandı.
Maşa hiç yanmadı gözüm.
Tamam.
Süreceğim.
Ay güzel oldum sanki. Allah da sür bana. Ay evet. Burnumun üstüne de. Evet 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 çok güzelim. Çok güzel oldum.
Maşa çok güzel oldu.
Ay iyi ki bu kuaföre gelmişim. Annem çok beğenecek beni. Ay çok güzel oluyorum.
Şimdi Maşa ruj süreceğiz.
Ay ruj da sür. Ay çok mutluyum ben ya. Ruj sürecekler bana. Ay çantan çok güzelmiş Zeynep Asya kuaför.
Tamam. Ruju ben süreyim.
Ay, ay pembe ruj.
Rujdan süreceğim.
Ay çok güzel.
Ruju süreyim ben.
Biraz dışına mı taşırdın sanki?
Yok bir şey olmaz.
İyi hadi sen öyle diyorsan öyle olsun. Ay. Ay biraz sanki dışına mı çok kaçtı? Dışına fazla mı kaçırdın? Ya ne yaptın sen böyle yemek yemişim de ağzıma bulaşmış gibi oldu. Bu nasıl bir makyaj ya? Ben hiç beğenmedim bu makyajı. Aa, hayır hayır siler misin makyajımı? Siler misin makyajımı?
Moda bu aralar. Dur bir tane daha kat süreceğim.
Ne? Bir daha mı süreceksin? Ay nasıl bir moda bu ya? Kim çıkarmış bu modayı? Beni çok kötü ettin sen sanki. Ya. Önceden daha mı güzeldim acaba?
Yok ya, annem beni hiç böyle beğenmeyecek. Ay, gözüm falan hep boyandı benim. Nasıl bir şey oldum ben ya?
Bundan da süreceğiz.
O ne öyle?
Böyle kirpiği de böyle böyle yapıyorsun. Al.
Aa, iyi hadi onu da sür.
Şimdi bundan
Ay nasıl beni boyadı bu ya? Hiç güzel olmadım ben.
Şimdi
Ay burnuma falan da kaçırdı.
rujda
Ya nasıl bir makyaj yaptın sen öyle bana?
Ruj.
Ay inanmıyorum.
Evet, makyajınız bitti. İsterseniz bu o kadar güzel göstermiyor. Bulanık gösteriyor. Biraz bundan bakabilirsiniz.
Göster hadi. Ay ben hiç beğenmedim kendimi ya. Annem beni beğenir mi acaba böyle?
Hadi hadi tamam hadi. Hadi bay bay.
Neyse dur annemin yanına gideyim bari ben.
Hadi bay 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 bay.
Ya ben nasıl bir şey oldum böyle? Nasıl bir kuaföre gittim ben ya? Arıma ya. Arıma ya. Aa! Maşa ne oldu sana? Ay ya ben kuaföre gittim böyle yaptılar. Annem bana çok kızacak. Hemen yüzümü gözümü temizlemem lazım. Maşa. Aa Maşa. Kız bu ne hal? Kız ne yaptın sen yüzüne? Ya anne sorma, bir tane kuaföre gittim. Sana dedim güzel gözükeyim istedim. Ama kuaför beni böyle yaptı. Çok kötü bir kuafördü o ya. Ay hemen o yüzünü gözünü silmeliyiz. Sen daha küçücüksün, ne işin var kuaförlerde senin? Ay yüzün gözün hep boya oldu senin. Hemen onu silmem lazım. Yüzünün her yerini bir temizlememiz lazım. Nasıl bir yaptıysa bu kuaför senin yüzünü gözünü. Ay her tarafını kötü etmiş ya. Böyle olur mu? Nasıl bir kuaförsün sen ya? Ha şöyle çocuklar, küçük çocuklar makyaj yapmazlar. Onların cildi çok güzel, çok taze. Onlar her haliyle çok güzeller. Sen makyajsız daha güzelsin bak. Ay ne kadar parlak parlak yüzün var ya. Oh oh oh. Ha? Ay anne evet bir daha yapmayacağım zaten ya. Sana güzel gözükmek istemiştim ama sen zaten güzelsin canım kızım benim. Bak çok tatlısın. Seni seviyorum.